Hatay'dan büyük oranda göç yaşanacak. Yapmadılar. Ve konutlar bitmiyor. İşte önümdeki evrak. Sayın Cumhurbaşkanı bir yıl içerisinde dört yüz elli bin konutu teslim edeceğini ifade etmiş. Ve bugün iki yılı geçmiş. iki yüz bir bin konut teslim edilebilmiş. Vatandaş hala sıcaklarda yanan,
Hı hı.
kışın donan ve sosyal alanı olmayan konteyner kentlerde yaşıyor. Böyle bir dram, ızdırap. Israrla hani tamam geç de olsa bu binaları sonuçta teslim edecekler. Biz ekonomik hayattan bahsediyoruz. Bir mücbir sebep.
Hı hı.
Yani vergilerin ertelenmesi. Diyoruz ki yani bu vatandaşın ceketini mi alacaksınız? Neyi var? Bunu erteletemedik.